Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hoover marka on kilogram kurutma makinesi tanıtacağım. Makinemiz ısı pompalı A plus plus Dry beş yüz serisi dediğimiz yeni seri modellerimizden. Hemen şöyle iç kısmını göstereceğim sizlere. Filtre kısmımız ağız kısmında ön tarafta iki filtrelidir, çift filtre dediğimiz. Kılı, tüyü, tozu asla kaçırmaz. Her kurutma makinesini kullanımından sonra buradaki oluşan pamucuk kısmını, kılı, tüyü, tozu bu alana topluyor. Buradan temizleyebilirsiniz. Buradan geri takıyoruz. Su tankımız burası. Çamaşırdaki ıslak kalan suları buraya topluyor. Buradan boşaltabiliyorsunuz. Su tankındaki suyumuz steril bir sudur. Aynı zamanda ütü kullanımınızda veya bitki sulamada kullanabilirsiniz. Su tankımız kapağı entegre olduğu için dıştan rahatlıkla görebilirsiniz. Maksimum seviyesini gördüğünüzde buradan alıp direkt su tankımızı bu şekilde kolayca alıp boşaltabiliriz. Kullanımı oldukça kolay ve pratik. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir gidere bağlamadan. İsterseniz içinde ekstra hortumu da var. İsterseniz gidere bağlı da kullanabilirsiniz cihazınızı. Makinemizin içerisinde ekstra ayakkabı kurutma rafımız var. Tek seferde iki çift ayakkabıyı içinde kurutabilirsiniz. Cihazımız ısı pompalı A plus plus dediğimiz on kilogramda. Wi-Fi özelliği var. Ekranda hemen görebilirsiniz. Programımızı Wi-Fi'ye aldığımız zaman, bu modu seçtiğimiz zaman direkt telefonumuzla bağlanabiliriz. Home uygulamasını yine telefona indirdiğimiz zaman Home uygulamasından ekstra program seçeneklerine de ulaşabilirsiniz. Cihazımızda üç farklı hızlı kurutma seçeneğimiz var. otuz dakika, kırk beş dakika ve elli dokuz dakika. Aynı zamanda all-in-one sistemi var. Yani karışık yükleme dediğimiz farklı türden kumaşları bir arada kurutabilirsiniz. Ee, onun dışında dört farklı ısı seçeneğimiz var. Kurutma seçeneğimiz var. Ekranda görüldüğü gibi güneş kuruluğu, dolap kuruluğu, askı kuruluğu ve ütü kuruluğu olmak üzere. Yani buradaki önemli olan şu, doğru kumaşa göre doğru ısı seçimi yapmamız önemli. Onun dışında az önce bahsettiğim gibi ayakkabı kurutma programımız var. Antialerjik programımız var. Ee, özellikle astım hastası olanlar ya da evde kedi köpek besleyenlerde genellikle aranılan bir program. Ee, fresh programı var. Koku giderme özelliğimiz var. Koku giderme özelliğimiz de şu. Ee, özellikle ceket, kaban tarzı ürünleri giydiğimiz zaman e, Kaban üzerindeki, ceket üzerindeki kokuyu yok etmek için kullanılan bir program. Ee, içine atıyorsunuz. O programı seçtiğiniz zaman yoğun buhar basarak kokuyu yok ediyor ve steril bir hale getiriyor. Çıkartıp tekrardan giyebiliyorsunuz. Yani hiç su değdirmeden direkt bir nevi kuru temizleme moduna alabiliyorsunuz. Hemen yanında on bir kilogramlık, e, modeli de var. Aynı ürün, aynı cihaz ve aynı özellik. E, cihazlarımız on yıl motor garantili ve üç yıl ürün garantilidir. Enerji etkimiz, etiketimize hemen yakından yine tekrardan bakalım. A plus plus'ta yıllık tüketim kilovatı iki yüz seksen iki K W, ses desibeli altmış altı desibel ve on kilogramda. Yine dediğim gibi antialerjik özellikle, hızlı kurutma süreleriyle, ısı pompalı, kapağı entegre su tankıyla. Bu arada kapağı entegre su tankı sadece bu markada var. Sadece Hoover markada bulabileceğiniz kapağı entegre su tankını, e, bunda kolaylıkla erişebilirsiniz. Yine aynı bu serilerin, yani Dry beş yüz dediğimiz serilerin on bir kilosuna, on kilosuna, dokuz kilolarına ulaşabilirsiniz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sayfamıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.